Anadolu'dan elli yıl önce, kırk yıl önce İstanbul'a göç eden hemşehrilerimiz Anadolu'da köylerini ziyaret ediyoruz. Buradan Kağıthane'den, İstanbul'dan ekip arkadaşlarımız Anadolu'da köyleri, ilçeleri tek tek ziyaret ediyorlar ve orada Kağıthane'mizden selamları götürüyorlar. Biz de orada bizleri ağırlayan tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyor. Her birinize sağlık ve sıhhat diliyorum. Anadolu bir başka, Kağıthane bir başka. Hep beraber birlikte ülkemiz için, yarınlar için çalışmaya devam ediyoruz. Sizlere tekrar selamlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz.
Bir gönül yolculuğu. Bir selam uğruna hasret duyulan canım Anadolu'ya bir selam yolculuğu. Niyetler önce düştü kalbe. Kağıthane Belediye Başkanımız Mevlüt Öztekin öyle güzel bir niyete düşürdü ki gönlünü, bir an düşünmeden koyulduk yollara. Anadolu topraklarıydı rota. Özlem kokan o güzel topraklardı, İçimizde heyecanı dolup taşıran. Kağıthane'den Bismillah diyerek koyulduk yola. Kastamonu'dan Bayburt'a kadar yaklaşık yüz elli sekiz köye ulaştı bir gönül selamı. Kağıthane Anadolu'da kaşiflerine selam olsun. Bugün yine Anadolu'nun mis havası, mis insanıyla hafızalarımıza unutulmaz anılar eklemek için koyulduk yola. Kağıthane'den çıktığımız bu gönül yolculuğunda niyetimizi bilen her yürek katıldı bize. Yalnız bırakmadı. Adım adım, karış karış Kağıthane Belediye Başkanımız Mevlüt Öztekin'in sevgi dolu selamını paylaştık pek çok vilayette. Bugün de gönül yolculuğumuz Giresun topraklarında. Havası güzel, insanı güzel Giresun. Bizi sevgiyle karşıla. Bizde o sevgiden sonsuzcası var bir bilse.
Efendim burası Giresun'un Çamoluk ilçesi Bal Diyarı'na geldik. Bal Diyarı'ndan sesleneceğiz. Burada köylere gideceğiz efendim. Önce Sayın Başkan'ı bir ziyaret edeceğiz. Başkanımıza başkanımızın selamını ileteceğiz. Sonra Köroglu köyüne ve Usluca'ya gideceğiz efendim. Devam ediyoruz. Hadi efendim gidiyoruz. Çamoluk'a doğru gidiyoruz. Evet efendim. Bugün vallahi çok uzun yollardan, böyle meşakkatli bir yollardan sonra Erzincan istikametinden yolumuz o Giresun'un çok güzel bir ilçesi. Onlar Bal Diyarı diyorlar. Bal gibi bir ilçeye geldik efendim. Giresun'un o güzel ilçesi Kelkit Vadisi'nde olan Çamoluk ilçesine geldik. Buradan Çamoluk'tan herkese selam olsun. Nerede kim yaşıyorsa yurt dışında, gurbette, gurbetin gurbetinde yaşayanlara da selam olsun. Burası Çamoluk. E gelmişken Çamoluk Belediye Başkanımız Sayın Fatih Düz'e de uğradık. Sayın Başkanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Böyle genç bir belediye başkanına yakalanacağımı ve görebileceğimi hissetmiyordum.
Hmm, Eyvallah, teşekkür ederim.
Ne kadar iyi ya.
Tabii bu yaşta bize bu göreve layık olan ilk önce Mevla'nın izniyle, sonra da tüm Çamoluk halkı bize böyle bir görevi nasip etti.
Ne de güzel yapmışlar.
Önce onlara teşekkür ediyoruz.
Peki
Mevlam da inşallah bizleri bu görevi yaparken mahcup etmez, alnımızın akıyla çıkmayı nasip eder.
bir, ne güzel. Sayın Başkanım bir selam getirdik.
Ee, buyurun.
Selam, önce selamı verelim sonra. İstanbul Kağıthane Belediye Başkanım Sayın Mevlüt Öztekin'in size çok selamları var. Tabii ki Sayın Başkanımızın yardımcısı yine Sayın Levent Dirice Başkan Başkanımızın da çok selamı var. Tüm Çamoluk halkına.
Aleykümselam. Sayın Mevlüt Başkanımın da, değerli hemşehrimiz Levent Başkanımın da her daim bizlerin yanındadır. Varlıklarını her zaman hissettirmişlerdir bizlere. Sağ olsunlar her müşkül durumumuzda, ihtiyacımızda bizleri hiç geri çevirmiyorlar. Bu toprakların, bu Çamoluk'un zaten Levent Başkanım Usluca köyümüzden, Mevlüt Başkanım da bu vadinin insanı.
Doğru.
Gönlü her zaman bizle, gönlü de zengin bir başkanımız. Allah'ın başarılı muvaffak eylesin. Her daim bu vadinin destekçisi, hizmetkarı öyle diyelim.
Başkanım, ortasından bir Kelkit Nehri akar ve vadiyi dolanarak Kızılırmak'la birleşir, Karadeniz'e dökülür. Böyle güzel bir ilçeyi, Çamoluk nedir? Neyi ifade eder? Sizin için Çamoluk'u nasıl anlatırsınız?
He, klasik olacak biraz ama belki Çamoluk anlatılmaz, yaşanır.
Eyvallah.
<laughs> Gelmek lazım. Biz her zaman söylüyoruz. Huzur şehri Çamoluk. İnsanlarımız çok misafirperver. Anadolu'nun hepsinde olduğu gibi ama Çamoluk bambaşka. İnsanlarımız çok dürüst, mert, yani sessiz, sakin, huzurlu, hiçbir vukuatın, asayişin olmadığı bir memleket.
Ne kadar güzel.
Yani
Aslında çok böyle tarımın olduğu bir elverişli bir yer değil.
aslında değil ama şöyle bir şey var. Ee, Çamoluk, Giresun'un belki en ufak, en uzak, e, oraya gireceğim.
En şirin.
En ufak, en uzak ilçelerinden birisi. Sosyoekonomik, kültürel gelişim anlamında belki geri kalmış olabilir. Birçok hizmetini düzgün alamamış olabilir ama biz hep şunu iddia ediyoruz. Ama tarımda Giresun'da bir numara.
Ay.
Niçin diyoruz bunu? Çünkü artık tescilli bir coğrafi işaret belgeli, organik belgeli kuru fasulyemiz var.
Aa, çok iyi.
Siyez buğdayımız var. Organik havza kapsamında badem bahçelerimiz, ceviz bahçelerimiz, karadut bahçelerimiz, kuşburnu bahçelerimiz, bunları zaten balıyla meşhur.
Ne kadar güzel. Maşallah, maşallah, maşallah.
Her zaman söylüyoruz bal diyarı. otuz yıldır da bal festivali yapıyoruz. İnşallah bu sene yenisini yapacağız.
Ay, tebrik ederim.
Ee, yani gerçekten tarım anlamında üreten bir toplumuz. Ee, tabii ki daha çok desteğe ihtiyacımız var. Yani bu konuda bize özellikle DOKAP, Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı ve Giresun Tarım İl Müdürlüğü, Çamoluk İlçe Tarım Müdürlüğü bizi kesinlikle yalnız bırakmıyorlar.
Ne güzel.
Çünkü belediyemiz nüfusu itibariyle, gelirleri itibariyle belli bütçelere sahip. Bizim bu bütçelerle bunları sağlamamız çok kolay değil. Ama her daim proje üretiyoruz, boş durmuyoruz. Burada nasıl arttırabiliriz üretimi, nasıl yapabiliriz? Sadece Çamoluk'ta ürettiğimiz kuru fasulye, siyez buğdayı, işte bal, bu tür ürünler, katma değeri yüksek ürünler, belgeli, tescilli, güvenilir gıda sertifikalı ürünler olduğu için getirisi de yüksek ürünler. Yani normal bir kuru fasulyeyi belki bir markete gidip on beş lira, yirmi lira arası alabilirsiniz. Ama Çamoluk şeker kuru fasulyesini otuz beş liradan alırsınız. Dediğim gibi katma değeri de yüksek ürünler. Ee, sadece Çamoluk'un ekonomisine değil, ülkenin ekonomisine büyük katkısı var. Tabii ki üretim, üretim, üretim. Biz de geldiğimizden beri hep diyoruz ki üretken belediyecilik diyoruz. Vatandaşımızın refah seviyesini yükseltecek, huzurunu yükseltecek, yaşam koşullarını arttıracak işlerle uğraşıyoruz çoğunlukla. Tabii ki altyapı da yapmak lazım, parke taşı da döşemek lazım, sosyal donatı alanlarını da çoğaltmak lazım ama ilk önce gelir seviyesini yükseltmemiz lazım. Hem belediyemizin hem de vatandaşımızın.
Çok doğru.
Ağırlığımızı buna verdik. Bununla ilgili mücadelemizi yapıyoruz. Bal paketleme tesisimize varana kadar, kuru fasulye paketleme tesisimiz, siyez buğdayı, eleme, un değirmeni, bulgur, bunların da Allah'a şükür altyapılarını oluşturduk.
Maşallah. Tebrik ediyoruz.
Hepsi mevcut. Artık bu ürünler burada paketleniyor. Şu anda markalaşma yolunda çalışmalarımız var. İnşallah Çamoluk markasını sadece Türkiye değil, dünyaya tanıtmak istiyoruz biz. Bununla da ilgili zaten Ç K S'ye kayıtlı, İlçe Tarım Müdürlüğü'nde Ç K S'ye, çiftçi kayıt sistemine kayıtlı bütün çiftçilerle anlaşmamız var. Hepsine damlama sulamadan, işte organik gübresine varana kadar, e, tarım ekipman aletlerine varana kadar hepsinin desteğini veriyoruz.
Evet.
Hak ettiği yerlere ulaştırmak için Çamoluk'u geç kalınmış hizmetleri alabilmek için elimizden gelen mücadeleyi yapıyoruz. Yapacağız da hep beraber vatandaşımızla, derneklerimizle, e, iş adamlarımızla yani yapıyoruz. Yeter ki sabırlı olalım. Her şey çok güzel gidiyor. Rayında da. E, vatandaşımızın da tabii ki çıktığınız zaman görürsünüz durumunu. Buralar dediğimiz gibi gurbetçi memleketi. Artık hep İstanbul. Bizim yaklaşık e, nüfusa kayıtlı Çamoluk nüfusuna kayıtlı yüz yirmi bine yakın nüfusumuz var. Ama Çamoluk'ta on bir kişi var köyleriyle birlikte. Hepsi gurbette.
Evet başkanım. Kağıthane'deki Çamoluklara bir mesajım var mı?
Kalbimizde, gönlümüzde onlarla. Onları seviyoruz. Ee, bize bu mesajı verme fırsatını sağlayan öncelikle Mevlüt Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Levent Rice Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Bir kardeşimiz var orada, Esat kardeşimiz, belediye encümenimiz, meclis üyesi Sedat kardeşimize de selamlarımız olsun.
Selam olsun.
O da bizim hemşerimizdir, bizim köylümüzdür. Vallahi hepsiyle de gurur duyuyoruz. Buralar onların ata toprakları. Unutmuyorlar da hepsinden Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Efendim, genç bir belediye başkanı hayallerini gerçekleştirmeye başlamış. Bir kere Çamoluk'a girdiğinizde Çamoluk'un gidişatı ve yüzeyi de değişmiş efendim. Hayal kurmak güzeldir ama hayali gerçekleştirmek daha güzeldir. En güzel sözü diyor ki İstanbul'da yaşayan Çamoluklar ilçelerini çok seviyorlar. Her birinin bir tuğlası vardır diyor burada diyor. Efendim onun da Çamoluk sevdası devam ediyor. Çamoluk'a sevdalı olanlara da diyor ki Allah onlardan razı olsun diyor. Biz de bugün Çamoluk Belediye Başkanımızı ziyaret ettik efendim. Biz buradan şunu da söyleyelim. Belki iki üç tane köy çekeceğiz ama aslında sizi unuttuk sanmayın. Bizim kalbimiz zaten Çam Çamoluk'ta. Bilginiz olsun. Efendim bizim yolculuğumuz devam ediyor. Haydi bakalım.
Selamun aleyküm.
Nasılsınız, değil misiniz?
İyiyiz çok şükür Sayın Başkanım. Sizleri gördük daha iyi olduk.
Giresun'da, Çamoluk'ta.
Evet. Sağ olun, misafirlerimizi aldık. Allah razı olsun. Sizleri gördük daha iyi olduk. Ee, sizler de iyisiniz inşallah.
Allah iyilik versin.
Siz tutar mısınız başkanım?
İyi hamdolsun.
Elinize tutun.
Bizler deyiz.
Tutun başkanım. Evet, şimdi devam et.
Bizim ekibimiz Anadolu'da birçok yerle ziyaret ediyorlar. Bugün de Giresun Çamoluk'talar. Az önce biz aslında Hasan Bey az önce öğleden önce Suşehir'le görüşmedik mi sizle?
Evet başkanım.
Ya çok hızlı gidiyorsunuz ilçelere.
Evet başkanım.
Hasan Bey maşallah bu işin piri olduğu için hızlı götürüyor işi. Daha önceden de Çamoluk'a geldiği için biliyor buraları. Ee, sayenizde Çamoluk'u inşallah tanıtacak.
Başkanım, Çamoluk'ta nerelere geldik gidecek arkadaşlar?
Valla programı yapmışlar kendileri, köyleri belirlemişler. Biz yardımcı olacağız. Ee, görmesini istediğimiz birkaç yeri de biz teklif edeceğiz.
Değil misiniz Fatih Başkanım?
Şükür Allah bu günlerimizi aratmasın. Yoğun. Az önce Levent Başkanıma da aynı şeyi söyledim dedim. Şimdi gönderdiniz herkesi buraya. Kurban, yaz tatili. Şimdi biz hizmet etmeye çalışıyoruz. Kışın siz orada, yazın biz burada. <clears throat> Her şey onların huzuru, mutluluğu için inşallah. Elimizden geleni yapıyoruz. Siz değerli başkanım da sağ olun, bizleri hiç yalnız bırakmıyorsunuz. Hangi müşkül durumumuzda, sıkıntımızda olsa her daim yardım eliniz üzerimizde. Çok teşekkür ediyoruz. Bu vadinin bir insanısınız, yetiştirdiği bir değersiniz.
Sağ olun, sağ olun Fatih Başkanım. Bir isteğiniz arzunuz olursa her zaman buradayız. Zaten Çamoluk şimdi kalabalık olmaya başlamıştır. Hemşehrilerimiz gelmeye başlamıştır oralara.
Maşallah iyi de oldu.
Allah kolaylık versin.
<laughs> Allah yokluk, yokluklarını göstermesin. Bizleri her dönem yalnız bırakmıyorlar böyle her yaz döneminde.
Amin.
Ata topraklarını sıla-i rahim her zaman yapıyorlar.
Doğru.
Bir gün fırsat bulsalar buradalar.
Doğru, doğru diyorsun başkanım. Ee, haberleşiriz inşallah. Şimdiden bayramımızı tebrik ediyorum. Kurban bayramımız mübarek olsun şimdiden.
Sağ olun başkanım.
Herhangi bir isteğiniz arzunuz olursa her zaman bekleriz Fatih Başkanım.
Sizlerin de Allah razı olsun başkanım. Çok memnun ettiniz bizi. Mutlu olduk. Görüşmek üzere inşallah.
Sağ olun. Allah Sağ olun başkanım.
Allah yolunuzu da bahtınızı da açık etsin.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun inşallah.
Sağ olun. Sağ olun başkanım.
Sağ olun.
Yolculuğumuz Çamoluk'a bağlı Köroglu köyünde devam ediyor. Köye girer girmez huzuru içimizi sarıyor. Köroglu da kim bilir içerisinde ne özlemler taşıyor. İşte o özlemler bizim gönül yolculuğumuzda bir nebze olsa da hafifleyecek ama eminim ki ayrılınca gönüllerimize hemen özlem tohumları dikilecek.
Çamoluk'ta bir güzel gezer deli tay gibi. Çamoluk'ta bir güzel gezer deli tay gibi. Yüzü güneşe benzer gül cemali ay gibi. Yüzü güneşe benzer gül cemali ay gibi. Ateş attın içime yanar yürek kor olmaz. Oyna zalimin kızı dünya sana da kalmaz. Kız senin güzelliğin andır ellere kalsın. Seveceğim başka yar yansın yüreğin yansın. Kız senin güzelliğin andır ellere kalsın. Seveceğim başka yar yansın yüreğin yansın.
Evet, isim ne muhtarım?
İsmim Murat Aragöz, Köroglu Mahallesi muhtarıyım.
Burası Çamoluk Köroglu Mahallesi.
Evet.
Evet.
Kaç mahalle var muhtarım?
Yani mahalle olarak e, dört tane mahallemiz var. E, isimleri Köyiçi, Mahmutlu, Korgil Mahallesi, e, Kızıldaş.
İsimleri? Sevgili muhtarım, ben sana bir selam getirdim Köroglu Mahallesi'ne ve köyüne.
Aleykümselam, aleykümselam.
Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in çok selamı var size.
Aleykümselam, biz de selamlarımızı sunuyoruz. Köyümüz adına hepimiz e, hep birlikte selam söylüyoruz.
Biz heybemizdeki selamı sana tüm köylüleriniz adına verdik.
Allah razı olsun. Aleykümselam diyorum.
Herkese artık bilgi verirsin.
E, tabii tabii.
Başkanımızın selamını olduğunu.
Mevlüt Öztekin başkanımızı biz çok seviyoruz.
İyisiniz. Allah razı olsun.
Burada e, biz muhtarlık görevini yürütüyoruz ama e, gönlümüz orada.
Eyvallah. Nasıl, gurbetçi var mı?
Gurbetçi çok, bu sene çok.
Bu sene çok geliyorlar yavaş yavaş da.
Evet, çok geldiler bayram nedeniyle de. Yani köyümüz dolu.
Dolu.
Dolu, evet.
Evet, rüzgar olsa da bazen kesiliyor rüzgar.
E, rüzgar genelde bu saatlerde başlayıp akşam e, namazına kadar sürüyor yani.
Biz rüzgarından geldik.
Evet, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Eyvallah. Efendim biz Çamoluk'a geldik, Köroglu köyüne geldik. Sayın muhtarıma uğradık. Dedik ki muhtarım bir selam var üzerimizde. Selamı muhtarıma teslim ettik. Bizim yolculuğumuz mu? Devam ediyor efendim. Haydi bakalım.
Bizi tebessümle karşılayan, Kağıthane'den heybemize aldığımız Mevlüt Başkanımızın selamını sevgiyle karşılayan herkesten Allah razı olsun. Sizler topraklarımızın, Anadolu'nun koruyucularısınız. Ee, yol uzun, devam Hasan Efendi, devam. Rotamızı çeviriyoruz usulca, usulca köylerine. Öyle bir duygu geldi ki içimize usulca, burada da hasreti duyulan çok şey var gibi. Sohbet bizde, özlem bizde. Bir araya gelindi mi cennet bu vatan işte. Usulca köylülerine selam olsun o zaman.
Kız senin güzelliğin andırillere kalsın, seveceğim başka yar, yansın yüreğin yansın. Ateş attın içime, yanar yürek korumaz. Oyna zalimin kızı, dünya sana da kalmaz. Kız senin güzelliğin andırillere kalsın, seveceğim başka yar, yansın yüreğin yansın. Kız senin güzelliğin andırillere kalsın, seveceğim başka yar, yansın yüreğin yansın.
Bekir amca nasılsın?
Teşekkür ederim.
Burası neresi?
Burası Usluca Köyü, Aydınlar Mahallesi.
Aydınlar Mahallesi.
Evet, evet.
Çamoluk, Usluca Aydınlar Mahallesi.
Evet, evet, evet.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Sana bir selam getirdim. Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in çok selamı var.
Aleykümselam, sağ olsun, teşekkür ederim.
Selamı teslim ettim sahibine.
Teşekkür ederim efendim.
Sağ ol baba. Nasılsınız, iyi misiniz? Burası neresi lokasyon olarak?
İyi siz. Burası Çamoluk Usluca Köyü.
Çamoluk. Hangi mahallesi?
Doğuzgören.
Doğuzgören Mahallesi.
Evet.
Sizin isim ne baba?
Durmuş Kütük.
Durmuş amca, size Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in çok selamı var.
Aleyküm selam.
Aynı zamanda başkan yardımcımız Levent Dirice'nin de selamı var. Bu köylü.
Bizim bu köylüdür.
Ha, bu köylü.
Evet.
Evet. Senin ismin ne?
Ersin Kütük.
Ersin'cim iyisin inşallah.
Azıcık iyi sayılır.
Ne güzel Ya. Temiz bir havadasınız.
Sayılır.
Oksijen bol. Gurbetçi misin? İstanbul'dan mı geldiniz?
İstanbul'dan geliyoruz.
İstanbul'dan geldiniz.
Evet evet,
evet.
Yani Yaz, yazın buralardayız.
İstanbul'dan geliyoruz.
Bunlar İstanbul'dan geldiler.
Tatile geldi bunlar.
tatile, Tatile geldiler. Biz üç dört ay buradayız.
Evet. Maşallah ne güzel.
He. E buyurun, buyurun size bir şey ikram edelim.
İyi yapmışsın babam. Çok teşekkür ediyoruz. Var olasınız. Durun durun bir dakika durun. Bir dakika durun.
Ulan dur. Lan.
Suyu bol buldunuz.
Dur dur.
Gelin.
Durun.
Gelin.
Yavrum durun yavrum.
Şimdi bir dakika. Hepinize birer tane tişört vereceğim, tamam? Ahmet tişört getir. Bir, iki, üç, dört, beş tane.
Kalbimiz Anadolu'da, kalbimiz Kağıthane'de.
İsmin ne?
Tuğba.
Tuğbacığım. Senin ismin?
İkra.
İkra.
Zeynep.
Zeynep.
Efe.
Efe.
Zümra.
Zümra.
Zehra.
Zehra.
Zeynep.
Senin gülen gözlerin yerim ben, ismin ne?
Hafsa.
Eh, Hafsa.
Yaktı yandırdı beni yarın hilal kaşları, yarın hilal kaşları. Tin tin tini mini hanım, tin tin tini mini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Recep Kıdıl.
Recep Bey nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim.
Burası neresi?
Burası Usluca Köyü'nün Güngören Mahallesi.
Güngören Mahallesi. Sizin isim?
Mustafa Kıdıl.
Mustafa Bey iyisiniz.
Teşekkür ederim.
Sizin isim?
Efendim Memiş.
Eyvallah.
Salim Kıdıl.
Salim Kıdıl. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür.
Size Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in çok selamını getirdik. Aynı zamanda Başkan Yardımcımız Levent Dirice'nin köyüne selamını getirdik.
Çok teşekkür Hoş geldin. Bu mahalleli zaten.
Evet.
Evi de var karşıda.
Evet. Evi nerede?
Mehmet Dirice.
Karşıda.
Mehmet Dirice.
Yok yok. Levent bizim başkan yardımcısı.
Levent
Gerçek Bizim arkadaşımız.
He. Levent Başkan evi nerede?
Levent Başkan'ın evi karşıda. Eski evi buradaydı. Burada yerleri burada.
Hı hı.
Ama burada heyelandan dolayı o tarafta ev yaptılar. Oraya geliyorlar.
O şeye, bu yolun karşı tarafında.
Hayır, Karşı tarafta.
Tepe üzerinde, tepe üzerinde var ya.
Aha.
Benim yeğenim.
Yeğeni de aynı zamanda.
Sizin yeğeniniz.
Ben de Kağıthane'de oturuyorum.
Eyvallah. Onun da selamını getirdik
Sanayi Mahallesi.
Sanayi Mahallesi'nde.
sizlere. Teşekkür ediyoruz. İyisiniz inşallah.
Bize de selam İyiyiz.
Çok teşekkür ederiz. Siz de, siz İstanbul'dan geliyorsunuz.
Tabii Kağıthane. Biz Kastamonu'dan girdik.
Aa.
Tabii ne kadar dernek var Kağıthane'de onlara uğruyoruz. Buraya kadar geldik.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olasınız.
Allah razı olsun.
Buyurun çay kahve içelim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yemek yiyelim.
Karşıda Var olun. Başkanla Çamoluk Belediye Başkanımızla birlikteydik.
Öyle mi? Ha.
Oradan çıktık buraya geldik.
Tamam. Hoş geldiniz.
Bir Köroglu Mahallesi'ne gittik.
Bir de buraya geldiniz.
Aynen.
Bizim aşağı ma- bu, bu köy dört mahalleden oluşuyor.
Sekiz sekiz.
Yok dört.
İsimleri sayar mısın?
Mahallelerin mi?
Evet.
Geceolar Mahallesi.
Sakın unutma sana kızarlar.
Yok. Geceolar Mahallesi.
Tamam.
Kütükler Mahallesi, aşağı Kütükler.
Tamam.
Yukarı Kütükler.
Tamam.
Aydınlar.
Tamam.
Burası eski Güngören Mahallesi'nin merkez mahallesi burası.
Merkez Mahallesi.
Mer- merkez mahallesi. Ve ama kendi aralarında birkaç tane de sülaleye bölünüyor. Eserler var. Başka ne var? Bardakçılar var. Karsavranlar var, garipler var, köçekler var. Ama bizim köyün insanı genelde e, aynı görüşte insanlar.
Gurbetçi hepsi.
Gurbet ağırlıklı, gurbet ağırlıklı, evet, gurbet ağırlıklı.
Çok bizim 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 eski belediye şey e, kaymakamımız vardı Recai Akyel. Şimdi e, Yargıtay üyesi herhalde. O bir gün bizim İstanbul'da derneğe gelmiş, dedi ki arkadaşlar siz yeğen için dua edin. Niye dedim? Dedi ki ya toprağınız yokmuş, İstanbul'a gelmişsiniz. Hepsi de iş adamı olmuşsunuz. <laughs> Yani he, öyle yani.
Çok doğru, çok doğru. Peki. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Sevgiyle kalın.
Çok teşekkür ediyoruz.
Muhabbete şapka getirsene. İsmin ne senin?
Ceren.
Ne, ne güzel gülüyorsun Ceren sen. Vallahi. Ceren, Ceren. Senin ismin ne gel.
Benim ismim Muzaffer Kaan.
Senin ismin?
Eren.
Senin ismin?
Gürkan Aydın.
Gürkan, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın, tamam mı? Hadi bakalım.
Bugün de yine yeniden bir veda. Vedalar zor olsa da bizim daha çok yolumuz olduğu için biraz da olsa avutuyoruz kendimizi. Giresun Çamoluk ilçesiydi bugünkü durağımız. Bugünkü durağımız yine huzur kokan güzel topraklardı. Nice anları, anıları kazıdık kalbimizin en güzel yerine. Bizi bu uğurda, bu topraklarda buluşturan Mevlüt Öztekin Başkanımıza yine minnet duyduk en içten. O zaman gönüllerini bize açanlara teşekkür eder, bugüne veda ederiz. Sevgiyle, selamla, yeniden kavuşma ümidiyle.
Nazalımın kızı, dünya sana da kalmaz. Kız senin güzelliğin andır ellere kalsın. Seveceğim başka yar, yansın yüreğin yansın. Kız senin güzelliğin andır ellere kalsın. Seveceğim başka yar, yansın yüreğin yansın.
Kavuştuk kavuşmasına, buluştuk buluşmasına Hakk'ın izniyle de. Bir kez daha hatırlattık kendimize. Memleket yalnız bırakılmayı sevmez, gücenir, küser diye. Küsmesin, sevgi selamla bereket dolsun topraklarımız dedik. Tamamladık gönül yolculuğumuzu Allah'ın izniyle bu sefer. Daha çok niyetimiz var gerçekleştirilme hevesiyle içimizi kavuran. Daha çok gönül var kavuşma aşkıyla gözleri yollara dalan. Bu yolculukta selamımızı alan, gönlünü açan, bir de gönül selamını veren herkesin gönlüne, yüreğine sağlık. Bu canlarda bu heves oldukça özlemler kavuşmayla taçlanır. Topraklar canı gönülden selamla canlanır. Yine bir gönül selamıyla, selamet ve sevgiyle.